Ding dong.
Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Lunox oynuyoruz kardeşim. Bakalım neler yapacağız.
でもいけません。
Farklı boyut alınabilir mi diye bakacağım. Alınabilir bu arada.
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
Bekleyin kardeşim. Farklı boyut ne alınabilir onu düşünüyorum. Bu el bence ilk tam akıllı asa başlanır. Çok güzel olur.
かつての
Direkt önerdim. Manamız bitecek ama bir, bir yapacağım bir şeyler. Sakin olun. Halledeceğiz.
貧困こそが唯一の真理なのです。
Ya öldüm ya. Of. Franco Fars'a kadar vurmuş.
あなたとは夢であった気がします。
Yine çekecekti ha bu arada. Harbi diyorum çekecekti. Go bakalım, hadi başlayalım. Şöyle bir ikide iki falan atsam kimse durduramaz sonra.
せいでかつての忘れてしまいました。
Bu arada adam bizim redde gözüktü. Aynen. Franco da o taraflarda bir yerde. Önümüze geçecek ya. Mid çalısında. Geçemedi.
争いがやまないのです。
Güzel. Ama girmiyorum maalesef. Ben çekmeye çalışıyor.
美しいもののためなら私が犠牲にな
kırk sekiz can ne oğlum, şaka mısın? Ya Allah'ım çıldırıyorum ya. kırk sekiz can ne? Vallahi videoyu kapatmıştım. Geri açtım. Kafamda şımarıyorlar.
っても構いません。
Göstereceğim oğlum. En iyi oyuncu siz oldunuz. En iyi oyuncu siz oldunuz.
長すぎる眠りのせいで
Bu bir.
忘れてしまいました。
Bu iki. Devam devam devam. Devam devam devam.
目の前にあるすべても夢なのかも。
Bak şu adam kaşınıyor. Büyü nüfuzu botu alacağım bu arada. Bu da üç. Gel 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 gel. Oh. Kurtardın şu an, kurtardın. Ne oldu oyuncular? Oyuncular ne oldu? Daha yeni başlıyoruz. Bekle oğlum bekle. Daha, daha yeni başlıyoruz. Ulti on saniye var. Tamam. Şunu alacağım. Kader saatte gidermiş bu maça bu arada.
Ultim çok kötü yerde ya.
あなたとは夢であった気がします。
Ultisini yeseydi bu arada güzel olabilirdi.
なぜ争いがやまないのでしょう。
Gel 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 gel. Kafamda base atıyordun. Ne oldu? Yalnız ben onu nasıl yedim lan? Burayı görmeniz lazım. What? Oğlum ne oluyor? Çekiyordu lan. Oha. Oğlum manyağa bak.
こそが唯一
Lan ben atınca öyle olmuyor ya. Benim onu çözmem lazım bu arada. Tekniği mekniği mi var acaba? Lan adam orman içinden geçirip bana değdiriyordu az daha. Böyle Durans da gider yalnız. Mid'de bana çökebilirler.
秩序
Dikkatli oynayayım. Konsol takılıyor lan.
とてもいけません。
Franco bu taraflarda olabilir diye düşünüyorum. Tamam gitmiş. Burayı bir push'unu alalım. Ondan sonra ben de gideceğim. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Belki mid itmeye devam eder diye bekledim de yok, gitmiş o. Ben de ben de ben de. Be satış. Hayret, Franco kaçırdı ya. Hayret arkadaşlar. Böyle pusalım.
長すぎる眠りのかつての自分も忘れてしまいました。
Ama buraya dener ki. Aynen. Dur bakalım, belki gelirler. Yerim fena değil çünkü şu an.
なぜ争いがやまないのでしょう。
Öl bakayım sen. Güzel. Harika oyun. Oğlum onu da alırmışım ha. Sarıya geçmek istiyorum. İnfaz. Nice oğlum. Manam yok yalnız. Ben base'e gidiyorum. Base'den geliriz arabayla. Buraya atıyormuş birden. Kudururum vallahi. O zaman mentalim çöker direkt. Ya ben anlamıyorum bak. Tamam kestiniz üç kere dört kere tamam ama başımda emoji basıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Beni çıldırtıyorlar. Vallahi bak. Çıldırtıyorlar. Video yani bitti gözüyle bakıyorum. Öyle sustum oynayacaktım. Çıldırtıyorlar beni.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Ah be, sırf kill almak için ulti atmıştım ha. Şimdi durun, temiz bitti, ne alalım? Kristal alalım. Lan oğlum. <coughs> Ben binecektim ya. Yakışmıyor kardeş. Bellatrix. Arabamı benden nasıl çalarsın? Oraya bir benim combo patlar bu arada. Franco pusuda. Ah tamam, gördük onu. Oğlum ulti basamıyorum ya. Ulti basamadığım için yemin ediyorum. Güzel. Word yemin ederim. Word. Onu kestim ya, Word. İkisini de keserdim bu arada. Ya ulti basamıyorum. Köşede kalıyor ya. Bunu bilen lütfen yorumlara yazabilir mi? Farsa'ya özel yapıyorum. Oradan seçmiyorum, tamam mı? Sonra geri böyle bakta kalıyor. Düzeldiğinde de ne oluyor? Şöyle bir durum var şimdi. dört skill hero'ları böyle ayarladığım için hepsi böyle oluyor. Ama ben mesela Lunox'u böyle istemiyorum. Normal olsun Lunox'unki. Bunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Lütfen. Konsolu nasıl düzelttim bilmiyorum ama tuşları yapamıyorum. Ulti basamıyorum ya. Küçücük ve çok yakın diğer tuşlara. Yoksa orada benim combo yap çok rahat ikisini birden kesecektim. Çok saçma bir şey oldu yani. Tutacak beni ya. Yo, tutamazsın kardeşim, izin vermedim. Ah be. Layla da buradaymış. Onu da keserse asist alırım ama zannetmiyorum. Patlat oğlum sniper'ı. Yok. Bir kill alıp ölmüş olduk. Kötü oldu. Dördü orada ne yapıyordu acaba? Onu da anlamış değilim. Kesemezsin ki. Bak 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 bak. Yam yama bak, yam yama. Ha, bana gelince tuttur. Gezintiye çıktık yine. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz daha kill almak istiyorum. Şunları biraz daha kesmek istiyorum. Böyle patır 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 kafalarına vurmak istiyorum. Go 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 go. Hop. Sarı combo. Ah be. İnfazım olsaydı onu da kesmiştim lan, cana bak lan. Of. Bir kill alabiliyoruz ya. Sonra saçma sapan şeyler oluyor. Neyse güzel. Hiç sıkıntı yok. Belki oynarız ha.
かが欠けてもいけません。
Satarız burayı ya. Base'e gideceğim, arabayla geleceğim. Görmesin beni ama. Bak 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 nasıl yapışıyor.
夢であった気がします。
Bilerek sarı basıp girdim. Sarıyla girip ondan sonra pembeye döneceğim çünkü. Zaten hasar çok rahat yetiyor. Arabada çok vurduğu için. Keserim bu arada onu.
なぜ争いがやまないの。
Bum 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 bum. Harika oyun. Şımarıyordun. Ne oldu? Ne oldu lan?
均衡こそが
Tam tercihi şu olacak.
なのです。
Sana da selamun aleyküm. Güzel. Sana da selamun aleyküm. Bekle bekle bekle.
夢であった気がします。
Hop. Sana da selamun aleyküm. Oh, sana da selamun aleyküm. Vur. Bunu da kafasına vur. Harika oyun. Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Oh ya. Oh. Oh. Çok zevk alıyorum şöyle maçlardan. O Ghost Sen videosundaki gibi hissediyorum şu anda. Şımarıklar size. Çıldırıyorum ya. İki kere kesiyorlar, üç kere kesiyorlar, hemen aa emoji basalım, aa en iyi oyuncu biziz. O zaman ben de kışkırttım adamlara yapayım ya. Vallahi diyorum bak. Harika oyun. Aynen öyle. Ben de o zaman yirmi kere biz Cyclops kesiyoruz. O zaman gidelim onun başında base atalım, kudurtalım. Bu arada yapacağım ha. Vallahi diyorum yapacağım. Ben ne yapmıyorum yani. Selena'yla kışkırtıyorum, atıyorum adamları. Yapacağım kardeşim bundan sonra. Alın siz evin. Kazanırız şu an. seksen iki K damage vurmuşuz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keşke iki kere öldükten <laughs> sonra başlasaymışım. Dört kere ölünce başlamak yerine. Neyse olsun. Sonuç olarak başladık. Böyle maçlarda güzel oluyor bu arada. Tabii ki bu maç hatalarım çok oldu. Ama yine de yaşattığı zevk ayrı. Şımarıyorlar böyle kafalarına vuruyorsun. Ayrı bir zevk cidden. Yarın görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.